Rüyalar ve ruhsal mesajlar. Her gece uyuduğunda bedenin dinlenir ama ruhun bir yolculuğa çıkar ve bazen bu yolculuk sana rüyalar aracılığıyla mesajlar getirir. Gördüğün her rüya bilinçaltının ya da ruhunun sana fısıldadığı bir hikayedir. Simgelerle, duygularla, bazen de çok tanıdık ama açıklanamaz yüzlerle. Peki rüyalar sadece hayal mi yoksa bir tür hatırlayış mı? Bazı rüyalar silik ve karışıktır ama bazıları vardır ki seni derinden sarsar. Uyandığında kalbin çarpar, bir anlam peşinde uyanırsın. İşte o rüyalar ruhsal mesajlar taşır. Bazı rüyalar sana bir durumu fark ettirmek ister. Bazıları gelecekle ilgili sezgisel ipuçları verir. Bazıları ise seni uyandırmak için gelir. Çünkü rüyalar ruhun diliyle konuşur. Semboliktir, katmanlıdır. Doğrudan değil, sezgisel bir anlam taşır. Bir kapı görürsün mesela. Geçmen gereken bir eşiği simgeler. Bir kuş uçar gökyüzüne, özgürleşmeye ihtiyacın olduğunu anlatır. Bir kişiyle konuşursun rüyanda. O kişi gerçekte bir rehber olabilir. Belki de senin bir yönün. Lucid rüya, bilinçli rüya gördün mü hiç? Rüyanın içinde olduğunu fark ettiğin o an, işte o an ruhun bilinçle buluştuğu andır. Astral seyahatler, paralel gerçeklikler, geçmiş yaşam hatıraları. Tüm bunlar rüyalar aracılığıyla sana dokunabilir. Ama unutma, rüyaları anlamak için sadece zihinle değil, kalple dinlemelisin. Çünkü bazı rüyalar analiz edilmez, sadece hissedilir. Gece uyuduğunda dünya sessizleşir ama ruhun konuşmaya başlar. O konuşmaları duyabilmek için yavaşlamak, iç sesine güvenmek gerekir. Rüyalar sadece uykunun parçası değil, bazen ruhunun sana attığı mektuplardır. Ve onları anlamaya başladığında gündüzün bile daha aydınlanır.